Değerli dostlarım, Elbasan'dan çıktık. Ohrid'e doğru ilerliyoruz. Arkamda Ohrid Gölü'nü görüyorsunuz. Gerçekten büyük bir göl ve diğer arka tarafta da gördüğünüz yer, yani gölün karşı tarafında da Ohrid'i görüyorsunuz. Arkadaşlar, Arnavutluk sınırından şimdi Kuzey Makedonya'ya geçeceğiz. Sınır böyle. Pasaport kontrolü yapılacak. Pasaport kontrolüyle beraber arabamızdaki yeşil evraklara bakıyorlar. Sınır bu kadar arkadaşlar. Şimdi sınıra girdiğimiz için kamerayı kapatmamızı istiyorlar. Onun için kamerayı kapatacağım. Şimdi Arnavutluk tarafından geçtik. Şimdi Kuzey Makedonya'daki kontrole geldik. Kosova'dan Arnavutluğa giderken tek şey vardı. Ama burada iki tane giriş, yani bir çıkış için bir de girişin bir kontrol noktası var. Ama bir şeye bakmıyorlar. Bir bagajımızı açmamızı istediler. Ondan sonra geçtik. Şimdi bakalım buraya gideceğiz. Değerli arkadaşlarım, Elbasan'dan yaklaşık 2 saatlik bir yol ile Kuzey Makedonya'ya girdik. Kuzey Makedonya'da Ohrid'di bugünkü hedefimiz ama girişimizi Aziz Naum üzerinden yaptık. Yani Arnavutluk'tan Prodek üzerinden çıkış yaptık ve Aziz Naum hemen bu çıkışın sınır kapısının yanında. Dolayısıyla Ohrid'e uğramadan, ilk durağımız olarak Ohrid'e uğramadan Aziz Naum'a geldik. Aziz Naum'u gezdikten sonra Ohrid'e doğru ilerleyeceğiz. Arkadaşlar, şimdi Kuzey Makedonya sınırları içinde bulunan Ohrid Gölü'nün kenarındaki Aziz Naum Manastırı'nın içindeyiz. Şimdi böyle bir yerde, yani bir tarafının göl olduğu, Ohrid Gölü'nün olduğu, dalgaların duyulduğu, diğer tarafta ağaçların olduğu ve kuş seslerinin duyulduğu bir yerde böyle dini bir okulun olması şaşırtıcı değil. Çünkü böyle duygular insanın içindeki dini duyguların çıkmasını sağlıyor. Dolayısıyla ulvi bir amaç uğruna, arınma uğruna bulunabilecek yerlerden biri. Tabii Hristiyanlığın ilk zamanlarında böyle bir şey, demek ki ilk zamanlardan beri burası bir manastır, bir okul olarak kullanılıyor. Bizim gibi Aziz Naum Manastırı'nı gezen gençler, bunlar bugün çarşamba olmasına rağmen buraya gelmiş öğrenciler, burayı da geziyorlar. Arkadaşlar, Ohrid Gölü'nü besleyen bir kaynaktan akan su. Bu göle bir ırmak göremedim. Bir ırmak akmıyor, bir dere akmıyor. Bu kaynaklardan çıkan, etraftan kaynaklardan çıkan su burada gölü besliyor. Dolayısıyla hani bir ırmak olmadığı için, hani uzun bir yerden gelen su olmadığı için göl temiz kalıyor. Yani yağmur yağdı, pislik aktı, çamur aktı yok. Buradan su akıyor devamlı. Bir kaynak var, dağdan çıkıyor ve gölü besliyor.
Masa koymuşlar ama masa tamamen suyun içine gömülmüş. Bu kompleksin içindeki Aziz Naum Manastırı'nın girişi. Aziz Naum Manastırı'nın girişi. Çıplaklar, köpekler giremez diyor. Burada da eski tarım toplumunu anlatan bir mozaik var. Girişin kapısı eski. Tahttan yapılmış. Burada sanırım şu an otel olarak kullanılan bir bölüm var. Evet. Kilise, mumlar. Burası arkadaşlar Ortodoks mektebi. Ortodokslara ait bir katedral. Arkadaşlar şimdi Aziz Naum Manastırı'nın içinde gölü besleyen bir kaynağın yanına kayıkla gideceğiz. Burada tabii şey yok. Motor yok. Bize kayıkçı arkadaşımız kürek çekerek kaynağa götürecek.
Chicken Swamp.
Arkadaşlar su 9 derece ve burada yavrular, kuş.
Çek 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 yavrusu var.
Su 9 dereceymiş arkadaşlar. Bayağı serin. Bir kaynak var değil mi?
Kaynak burada.
Kaynak.
National Park Protected and UNESCO.
Evet. Koruma altında. UNESCO'nun koruması altında.
Bilka endemic
Endemik çiçekler var.
Endemik bitkiler var.
burada.
Evet. Arkadaşlar suyun içinde endemik yani bitkiler var. Yani az bulunan bölgesel.
This is pipe who is pumping water to the restaurant and local is drinkable.
Ha, drinkable.
Yes.
Oo, buradan içme suyu da arkadaşlar restoranlara gidiyormuş. Evet, burada su kaynıyor arkadaşlar. Kaynak buradan geliyor.
Video çektin mi? Abi video çektin mi video? Video? Saygın çekeyim. Çok iyi ya.
Suyun kaynadığını görüyorsunuz arkadaşlar. Evet, burası kaynak.
Come into the water to baptize in the past.
Bu kaynak aslında bir yukarıdaki gölden
To this river.
Sunet? Maybe, yes.
buraya geliyor. 900 metrede olan bir göl var. Dağın altından geçerek filtre ediliyor ve 700 metre olan bu Ohrid Gölü'ne dökülüyor. Daha eski zamanlarda buraya insanlar bu sudan içmeye ve içinde yıkanmaya geliyorlarmış. Özellikle doğuramayan kadınlar buraya gelip işte doğum yapmak için şifalı olduğu inanılıyor. Aynı zamanda vaftiz de yapılıyor burada.
Evet.
Arkadaşlar mavi kum, yani bir bakırdan oluşuyor. Hani bakırın suyla temas ettiği zaman küf gibi, hani pas gibi bir şey oluşuyor ya, muhtemelen öyle bir olay burada. Yani bakır oksit oluşmuş içinde. Bakır normalde parlak sarı gibi.
Bunlar.
Oo, çok tatlısın.
This is island. It's forbidden to stop group like you and look around.
Adayım şu an.
And the Lake Ohrid is
Alttan bir su hortumu geçiyor.
şurada.
Hemen bu kaynağın yanında da restoranlar var arkadaşlar.
Burada raft. You can rent and make a lunch around the street.
Ha, lunch, yes.
Ayşe bir telefonu verir misin?
Evet, bot turumuz sona erdi arkadaşlar. Şimdi bottan iniyoruz.
Abi sen bir 20 ateşle.
Tamam.
Nikola.
Evet arkadaşlar, bu güzel bot turunun da ücreti 20 euro. Abi ismin neydi? What's your name?
Nikola.
Nikola.
Da.
Thank you very much, Nikola.
No problem. Come visit again.
Here it is. Okay.
Catch you next time. Ciao ciao.
Nikola'ya teşekkür ediyoruz. Thank you, Nikola. See you later.
Değerli dostlarım, Aziz Naum Manastırı'ndan Ohrid'e doğru giderken yol üstünde güzel bir balık restoranı olduğunu öğrendik. Öğle yemeği için burayı tercih ettik. Bu restoran adı Ribar Restoran. Değerli dostlarım, menüde şunu fark ettik. Yani domuz eti de menüde var. Onu da kullanıyorlar. Yani servis ediyorlar. Dolayısıyla bizim balık yiyeceğimiz ızgarada o domuzu da pişirdikleri için bunu fark ettiğimiz için orada o lokantada yemek yemedik. Merkeze gideceğiz. Merkezde karnımızı doyuracağız. Arkadaşlar Ohrid'e geldik. Ohrid'de ilk yaptığımız iş kalacağımız oteli bulmak oldu. Otel dediğim yer, kalacağımız yer aslında bir apartmandan dönüştürülmüş, otel şeklinde dönüştürülmüş. Hemen Ohrid Gölü'nün kenarında. En önemli özelliği kendi özel parkının olması. Kendinin burada parkı var. Çünkü araç parkları burada ücretli ve ücretini de ödemek için SMS vesaire atman gerekiyor. O çok zor bir şey. Apartmanda kaldığımız yer burası. Pier 82 Apartments. Yukarıdan odalardan, göl gören odalardan bir tanesini aldık. Sahibi de Türk. Yani kendisi bize 500 yıl önce, yani ilk Osmanlı'nın zamanında gelip buraya yerleşen Türklerden Hasan Bey bize yardımcı oldu. Eğer buraya gelirseniz sizin de kalmanızı tavsiye ederim. Arkadaşlar Ohrid'de kaldığımız otel. Yani aslında burası bir apartmanın otele dönüştürmüş hali. Bir oda. Diğer evlerde olmayan, odalarda olmayan, otellerde olmayan kettle var. Ve güzel bir banyosu var. Açıkçası bu banyo kaldığımız diğer otellere göre çok daha güzel. Evet, gayet temiz. Ve en önemlisi arkadaşlar, bunun çok güzel bir manzarası var. Özellikle seçtik. Güzel bir manzara. Ohrid Gölü. Arkadaşlar Ohrid sahilinde yürüyoruz. Sahilde bir şey dikkatimi çekti. Su çok derin değil. Yani şu an 50 santim ya var ya yok. Ama sahille su arasında, göl arasında herhangi bir bariyer yok. Hani bizim ülkemizde olsa kesin bir bariyer şeyi yapılırdı. Ya da buradan insanların hepsi suya mı giriyor acaba? Değerli dostlar, Ohrid'e geldik. Yalnız biliyorsunuz Ohrid'de balık yiyeceğimiz restoranda menüde domuz olduğu için ve onu da aynı yerde pişirdiği için orada yemek yemedik. Şimdi kaldığımız yerde görüştüğümüz arkadaş dediğine göre Türk çarşısında helal yerler varmış. Oralara gidiyoruz. Orada bir yeme yeri bulup orada karnımızı doyuracağız. Ohrid güzel bir yer. Şimdi sahilden, gölün kenarından yukarıya doğru çıkıyoruz. Arkadaşlar Türk çarşısına doğru gidiyoruz.
Arkadaşlar burası Ohrid'de bulunan Ali Paşa Camisi. Görüyorsunuz bu camide abdest alanlar için havlu ve el yıkamak için sabun mevcut. Kullandığınız bu havluları daha sonra burada bulunan kirli sepetine atıyorsunuz. Ve demek ki burada bu camide bulunan insanlar bunları daha sonra alıp yıkıyorlar ve tekrar temiz olarak buraya koyuyorlar. Yani Müslümanlık ince insanlıktır diyor Ömer İnançer. Gerçekten burada insanlar da ince insanlık yapıyorlar. Türk Çarşısı, tarihi çınar ağacı arkadaşlar. Evet. Güzel bir mekana geldik. Artık bundan sonrası Türk Çarşısı başlıyor. Değerli dostlarım, şimdi Türk Çarşısı'nda Ohrid'de bir pizzacıdan pizza yiyeceğiz. Peynirli pide, 4 çeşit karışık peynirli pizza ve vejetaryen pizza. Arkadaşlar yemekler hakkında kısa bilgi vereyim. 1 numaraya tabi 4 çeşitli peynirli pizzayı koyuyorum. 2 numaraya pideyi koyuyorum. 3 numaraya da vejetaryen pizzayı koyuyorum. Yani ben vejetaryen pizzayı açıkçası pizza olarak çok sevmiyorum. Çünkü tadını, hani aromayı arttırmıyor. Peynirin, o salçanın aromasını arttırmıyor. Azaltıyor. Daha yumuşatıyor. Yani nötrlüyor gibi bir şey oluyor. Hafifletiyor. Ben daha aromatik, daha fazla aroma istiyorum. Baharat istiyorum. Burada da pizza yemek isterseniz, makarna yemek isterseniz burada da var. Helal. Gelip yiyebilirsiniz. Arkadaşlar Ohrid'de Türk Çarşısı'nda Kebapçı Salim. Vusko diye söyleniyor. Burası da var. Burada da bir köftenin tadına bakacağım. Giriyorum. Arkadaşlar siparişlerim burada pişiyor. Izgara burada. İçeride de diğer ürünler hazırlanıyor. Arkadaşlar Salim Usta'dayım. Farklı şeyler denemek için sucuk ve 5 köfte sipariş ettim. Yani normalde köftenin 10 porsiyon geliyormuş. Ben yarım köfte, bir parça da sucuk istedim ki hani tadlarına bakayım diye. Bir bakacağım şimdi arkadaşlar.
Bir foto.
Arkadaşlar Ohrid'deyiz. Salim Usta'da kebap yedik. Çok güzel, çok beğendik. Salim Usta ne dersin Türkiye'deki arkadaşlara?
Afiyet olsun. Teşekkür ederiz. Arkadaşlar Salim Usta'da yemek yedik. Arkamızda görüyorsunuz. %100 helal. Buranın da linkini, yerini videonun altında bırakacağım. Salim Usta'ya da bir merhaba dedim. Şimdi ben yarım 5 tane köfte, bir parça da sucuk sipariş ettim. Sucuk tabi bizim bildiğimiz sucuklar gibi değil. Sosis gibi ama içerinin baharatı kuvvetli. Yani baharat ve acı yönünden çok iyi. Yani bu şekilde yaparsanız köfteyi dengeliyor. Köfte Prizren'deki yediğimize göre biraz bir tık daha sert. Yani daha az yağlı. İçi güzel pişmişti. Bizim Prizren'de yediğimizde bu Üsküp salatasında soğan da vardı. Burada yoktu. Ama peyniri çok güzeldi. Bir de bu Balkanların domatesi çok acayip, çok güzel arkadaşlar. Yani nasıl oluyor ben anlamadım. Türkiye'de biz niye bu domatesi yiyemiyoruz? Yani aynı coğrafyadayız. Coğrafyamız daha belki daha güzel. Tohumundan mıdır, yetiştirme tarzından mıdır? Domatesleri çok tatlı. Yani bu Mayıs ayında olmamıza rağmen çok lezzetli domatesleri var. Yani ben beğendim. Size tavsiye ederim. Dediğim gibi geldiğiniz zaman 5 köfte, bir parça sucuk söyleyin. İkisi birbirini dengeliyor. Çünkü köftelerinde herhangi bir baharat vesaire yok. Sucuğun yani o sucuğun, sosis değil. Sosis diye ayrı bir mamulleri var. Sucuğun baharatı onu dengeliyor. Çok güzel bir ikili oluşturuyorlar. Tavsiye ediyorum arkadaşlar. Gölün o kokusu geldi. Burada gölün kenarında tahta kaldırımdan bir yürüme yolu yapılmış. Tabii akşam güneş battı ya da batmak üzere. Hava karardı. Biz biraz geç kaldık ama belki sıcakta da burada gitmek zor olabilir. Ama en güzeli bence gün batımında burada yürümek çok daha güzel olur. Burada da gölün sağ tarafında bulunan yerde burada da zincirler, kilitlere, zincirlere kilitler asmışlar. Kilit bulamayan peçete asmış arkadaşlar. Modern çaputlarla veya naylon poşet bağlayan da var. Yani burada da batıl adetler yok değil, var. Artık ne niyetle ne amaçla yaptıklarını bilmiyoruz. Ama yapmışlar. Evet, burada da bir toka konmuş.
Arkadaşlar Ohrid Gölü'nün ne kadar temiz olduğunu görüyorsunuz sudan. Berrak. Çünkü bu göl kaynaklardan, yani dağlardan gelen kaynaklardan besleniyor ve hiçbir dere veya nehir buna bağlanmıyor. Buradaki toplanan su Stutka'da, yani buranın bir yakınında başka bir ilçe diyelim, belde gibi. Orada bir nehir var. O nehirden Adriyatik'e doğru akıyor. Yani burası bir toplanma bölgesi gibi, depo gibi bir yer. Dolayısıyla buradaki sular onun için çok temiz oluyor. İçinde balıklar var, küçük balıklar var. Arkadaşlar şimdi Ohrid'den ayrılıyoruz. Yönümüzü Kalkandelen'e çevirdik. Kalkandelen'de ziyaretlerimizi yaptıktan sonra, gezdikten sonra Matka Kanyonu. Ondan sonra hedef Üsküp.